Uyuduğu anda giderim ona göre.
Tamam, tamam.
Hadi bana masal anlatın.
Masal mı? Oğlum ne gerek var? Koskoca adam olmuşsun.
Anlatın işte. Masal olmadan uyuyamam ben.
Emirhancığım, bak sana isminle hitap ediyorum. Emço demiyorum. Şeytanın avukatı demiyorum. Çaki bile demiyorum. Emirhancığım diyorum. Uyusam mı artık? Hani biz de yorulduk ya. Değil mi abisi?
Evet ablası.
Lütfen masal anlatın.
Annesi her gece anlatıyorsa demek ki.
Hayır, annem hiç anlatmıyor. Onun hep içi var.
Kim anlatıyor o zaman?
Kimse. Önceden babam anlatırdı ama o da öldü.
Benim de babam bana masal anlatırdı biliyor musun?
Ne zaman?
Senin kadarken işte. Küçükken. E'si masal dinlemeden uyuyamazdım. O yüzden babam her akşam yatağıma gelirdi. Ben uyuyana kadar ayrılmazdı. Anlatırdı.
Sonra?
Sonra bir gece babam yine çok güzel bir masal anlattı bana. Cesur bir şövalye hakkında. Uyuyakalmışım. Sonunu hatırlamıyorum. Sabah uyandım. Sofraya oturdum. Babamı bekledim. Babam gelmedi. Gitmiş. Gitmek böyle bir şey işte. Ben yıllardır o sofrada babamı bekliyorum. Babam gelmiyor. Gelmeyecek.
Senin baban da mı öldü?
Evet. Yani hayır da önemi yok bunun şimdi. Önemli olan şu ki gözlerini kapa. Babanı hatırla şimdi. Gülümsesin sana. Elini kalbine götür.
Ve babanın sesini duymaya çalış. O hala seni izliyor. O hala sana masal anlatıyor. Sen yeter ki duymak iste. Sen masal mı istiyorsun bakayım?
Evet.
Peki, biz anlatıyoruz o zaman sana.
Gerçekten mi?
Evet. Hadi Ayaz anlat bakalım.
Anlat mı? Ben masal falan bilmem ki.
Uydur o zaman.
Uydur o zaman.
Peki. Çok uzak ülkelerin bir tanesinde çok güzel bir prenses yaşarmış.
Adı neymiş?
Adı Öykürella'ymış. Güzeller güzeli bir kızmış. Birazcık nazlıymış. Çok da huysuzmuş. Prenses Öykürella'nın hayatında her şey çok güzelmiş. Sadece küçücük bir şey eksikmiş. Hep bir prensin onu gelip almasını beklermiş.
Yo, hiç de bile prenses gayet hayatından memnunmuş.
Bak görüyorsun işte, prenses birazcık nazlı.
Sonra ne olmuş?
Bu gıcık prenses sahilde bir kafesin içinde tıkılı kalmış. Onu hiç kimse oradan gelip de kurtaramıyormuş. O kafesi ancak prensesin kalbinin anahtarına sahip olan kişi açabilirmiş. O kalbi çok kişi açmak istemiş ama hiç kimse becerememiş. Bir gün yine prenses o kafesin içinde oturuyormuş. Umutsuz bir şekilde denize bakıyormuş. Hayaller kuruyormuş. Keşke diyormuş, kalbimin sahibi gelip de beni buradan kurtarsa. Ama yok. Kimse gelmiyor işte.
Fakat o gün bambaşka bir günmüş. O gün prensesin hayatının değişeceği günmüş.
Prenses kalbinin sahibini bulmuş.
Prens ve prenses sonsuza dek mutlu yaşamışlar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Hayat, hayat, gel şaşırt bugün beni. Aklımdan geçenleri.